Yeni videodan herkese selam. Yine bir tamir konusunda sizlere pratik bilgiler ve faydalı ipuçları sunmak için buradayım. Bugünkü videomuzda sizlerle Samsung A51 telefonlarda sıkça karşılaşılan dokunmatik sorunlarından birine yakından bakacağız. Eğer telefonunuzda karşılaştığınız dokunmatik sorunlarını nasıl çözebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi başlayalım. Özellikle sıvı temasından dolayı dokunmatik ekranın bazı alanlarda çalışmaması gibi sorunlar yaşanabiliyor. Elimdeki telefonun arızası da bu. Eğer siz de bu tür bir problemle karşılaştıysanız bu videoda adım adım neler yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu tür arızalarla karşılaştığınızda ilk olarak yeniden başlatma işlemi yapın. Yeniden başlatma işlemi bazen bu tür geçici dokunmatik sorunlarını çözebilir. Bununla beraber ekran koruyucu veya kılıf gibi aksesuarlar bazen dokunmatik hassasiyetini etkileyebiliyor. Bu yüzden bunları çıkarıp tekrar deneyiniz. Eğer sorun devam ediyorsa telefonunuzda dokunmatik arızası var demektir. Bu telefonda da sıvı temasından kaynaklanan dokunmatik ekranda kısmi çalışmama sorunu var. Bu çalışmayan alanları sizlere göstermek adına ilk önce Samsung Members uygulamasına giriyoruz. Burada en alt kısımda yer alan destek menüsünü ve ardından telefon tanımlaması seçeneğine tıklıyoruz. Bu menüde dokunmatik seçeneğine tıklıyoruz. Ardından dokunmatik testini gerçekleştirebileceğimiz onlarca küçük kareden oluşan bir alan ekrana geliyor. Alt menüde belirtildiği gibi her bir kareye dokunup parmağımızı kaldırmadan üzerinde sürükleyerek gezdiriyoruz. Bu yöntemle dokunmatik ekranda kısmi olarak çalışmayan alanları kolayca tespit edebiliyoruz. Bu mavileşen kareler ilgili alanların çalıştığını göstermektedir. Evet, gördüğünüz gibi 6 ve 7. satırlarda dokunmatik ekran ya hiç tepki vermiyor ya da çok zor algılıyor. Bu sayede dokunmatik ekrandaki ölü bölge olarak adlandırılan çalışmayan alanları tespit etmiş olduk. Şimdi dokunmatiğin arızalı olduğuna kesin olarak karar verdiğimize göre telefonun arka kapağını sökme işlemine başlıyoruz. Bunun için kapağı hafifçe ısıtıyoruz. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta aşırı ısı uygulamaktan kaçınmak. Hafif el yakacak kadar bir ısı genellikle yeterlidir. Eğer elinizde ısı tabancası yoksa güçlü bir fön makinesi kullanarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz.
Yeterli ısıyı uyguladıktan sonra kapak ile kasa arasındaki yapışkan yumuşar ve bu sayede araya ince bir malzeme koyarak kapağı kolayca ayırabiliriz. Ben bu işlem için röntgen filmi kullandım. Çünkü hem ince hem de esnek bir malzeme. Eğer elinizde röntgen filmi yoksa eski banka kartları gibi plastik kartlar da işinizi görecektir. Bu tür malzemelerle dikkatlice çalışarak kapağı zarar vermeden çıkartabilirsiniz. Kapağı ayırdıktan sonra iç aksamları söküyoruz. Evet, dokunmatik panel ve ekran komple değişeceği için şimdi sıra tüm bileşenleri dikkatlice eski çerçeveden ayırmaya geldi. Bu parça genellikle çerçeve ya da çıta olarak adlandırılır. Bu işlemi yaparken kablo bağlantılarına ve diğer hassas bileşenlere zarar vermemek için dikkatli olmalısınız. Tüm bileşenlerin sağlam ve kullanılabilir durumda olduğundan emin olarak yeni ekranın montajına hazırlık yapıyoruz. Evet, bu da yeni takacağımız LCD ekran dokunmatik. Bunu komple değiştiriyoruz. Normalde Samsung Galaxy A51 ekranı ve dokunmatik paneli değiştirilebilir. Ancak Galaxy A51 gibi modern telefonlarda ekran ve dokunmatik panel dijitalizer olduğu için, yani genellikle bir arada bulunduğu için yalnızca dokunmatik panel hasar görmüş olsa bile ekranın tamamının değiştirilmesi gerekir. Bu tür onarımlar telefonun işlevselliği ve görsel kalitesi açısından oldukça önemlidir.
Ayrıca şunu belirtmekte fayda var. Şu an takacağım dokunmatik ekran birebir orijinal bir ekrandır. Bu tür ekranlar genellikle piyasada servis ekran ya da revize ekran olarak bilinir. Orijinal diye satılan ekranların tamamı gerçekte orijinal olmayabilir. Ancak servis ekranları bozuk telefonlardan söküp yeniden revize edilerek satışa sunulduğu için orijinalliği açısından daha güvenilirdir. Fiyat olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı olabilir. Ancak kalite ve dayanıklılık açısından kesinlikle tercih edilmeye değerdir. Eğer siz de ekran satın almayı düşünüyorsanız satıcıya ekranın servis ya da revize ekran olup olmadığını sormanızı tavsiye ederim. Bu küçük bir detay gibi görünse de uzun vadede cihazınızın performansı için oldukça önemli bir fark yaratabilir. Şimdi cihazı toplamadan önce yeni dokunmatik ekranı test ediyoruz. Bu işlemi de yine Members uygulaması üzerinden gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekran jelatinle kaplı olmasına rağmen dokunma hassasiyeti son derece iyi. Artık cihazı monte etmeye başlayabiliriz.
Yapıştırıcıyı sürdükten sonra tam yapışma sağlamak için cihazı ambalaj lastikleriyle sıkıca sarıyoruz ve yaklaşık 30 dakika kurumaya bırakıyoruz. Bu sürenin ardından cihaz kullanıma hazır hale geliyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.